Evet, iskeledeyiz gençler burada şov yapıyor. Denize atlayan atlayana. Biraz onları çekelim bakalım. Deniz sezonu tadını çıkarıyorlar.
Vur abi geç, sen de uçmuyorsun denize.
Atla bakayım paşam.
Abi onlar atlamayı bilmez.
Abi ben bilmiyorum.
Hadi atla bakayım. En güzel kim atlıyor?
En güzel mi?
Gözümle görmeden inanmam. Hadi bakalım balıkçılar, göreyim sizi. Hadi YouTube'da izleyeceksiniz kendiniz, hadi.
Aa, YouTube kanalım var abi.
Evet. Hadi bakayım maşallah. Yürü be koçum be. Aferin, bu güzel. on üzerinden yedi.
on üzerinden yedi mi? En iyisi abi. Hadi Kazım.
Oğlum on, on üzerinden on desek atlamaz bir daha. Hadi bakayım hızlı Gonzales. Yürü be koçum benim be. Ben de büyüyünce senin gibi olacağım.
Abi beni de güzel çıkayım.
Yakışır. Burada mı çekeceğim? Oradan atla bakayım. Buradan İbrahim Tatlıses de çekersin. Git oraya, git git git. Git uyana bak seni.
Abi ben balık atlamasını.
Ben anlamam. Hadi atla hadi atla atla.
Bunu hangi salak attı?
Dur. Sana da sekiz hadi. Çaktırma. sekiz. Kimse söyleme aramızda.
Bana kaç verdin abi?
Atla lan balina.
yedi. yedi mi?
Abi en iyi kim atladı?
İbrahim Tatlıses.
En iyi, ben güzel atlamadım mı?
Sen güzel atladın.
Abi bana,
Büyüyünce, büyüyünce daha güzel
Abi ben biliyorsun çünkü.
bana kaç puan verdin abi?
atlayacaksın. He?
Kaç puan verdin?
Sana sekiz, çaktırma.
Abi Yusuf Keskin.
yedi sekize geldi.
elli dokuz yetmiş üç.
Hadi bakayım sırala. Herkes tek tek atlasın.
Abi sana yüz puanlık atlayış yaparım da.
Hadi bakayım.
Atla lan. Çok biliyorsun.
Ne yiyeceğim be?
Dur bakalım güzel atlayanları görelim.
Al abi sana yüz puanlık atlayış.
YouTube, YouTube'a koyacağız hadi gençler.
Abi.
Allah direğe gel. Daniel direğe gel.
Şuradan çekeyim bakayım en güzel kim atlıyor. Buradan mı atlayacaksınız yoksa?
Yok abi atlamayacağım.
Hadi kim atlıyor başka? Ya atlamışsın da oradan çek diyorsun ya. Gel buraya atla bakayım. Maşallah pancar gibi kızarmışsın. Sanki akşam biraz bağıracaksın gibime geliyor.
Suriyeli abi o.
He?
Suriyeli.
Hiç benzemiyor.
Al abi. Abi gel yakından çek.
Hadi atla bakayım.
Ulan sen iki saat çıkacaksın zaten oradan salak.
Bugün çıkar mısın oradan?
Abi bunu yakın alalım, ayıp olur.
<laughs>
Ayıp olmaz. Hadi ben yaklaştırırım seni. Hadi Gonzales.
Konferans.
Yürü be koçum be. Aferin be. Çektim be. E sen gir iskelenin altına, çekeceğim seni hadi.
<laughs> Kesinlikle.
İskelenin altına girmiş beni çektiler. Sanki dalga geçiyor benimle. Hadi Gonzales. Çık oradan çık.
Abi ben Suriye. Estağfurullah.
Abi buna kaç puan verirsin?
Atla bakayım ona mı? O güzeldi. Güzeldi güzel. Ters takla falan bir şeyler yaptın yani. Aferin.
Abi Instagram hesabımı da vereyim mi? <laughs>
Yok, YouTube'a koyacağız. YouTube'dan izleyin bunları. Abone olun. Şarköy elli dokuz gir.
Biliyorum abi, iki sene önce ben senin için burada asker selam verip atladım.
Abone ol. Vallahi mı? Ulan bayağı boyun uzamış senin. Telefon direği gibi boy olmuş.
Abi ben de şimdi YouTube'a ben de gireceğim.
He?
Basket videoları çekeceğim.
Çek.
Gel çekelim.
Yakışır.
Gel çekelim seni.
Hasan abi bir ara senle beraber düzgün bir video çekelim şu denizlerimizi temizlerken.
Çekiyoruz ki. Tamam abicim hadi. Bak orada çöp var, o çöp alın mesela bak balıklar alıyor.
Bir de. Abi işte ona bir gün denizaltı kameram vardı yanlış hatırlamıyorsam senin.
Va- vardı da kullanmıyorum onu şu anda.
Onunla bir Onunla bir yazın gelelim abi, burada dalış yapalım, bütün çöpleri çıkartalım.
Tamam ben çekerim. Çıkart hadi şu anda. Çıkaracaksınız mı?
Abi şu anda çıkartmam abi.
Niye?
Daha dipler soğuk abi.
Yapma be.
<laughs>
Afganistan'da abi. Tam Temmuz gibi ya beni.
Temmuz gibi çıkartırız.
Hadi niyetine girdi, nehirine girdin.
Hadi lan. Koyma hadi hadi koyma.
He?
Hadi gençler.
Hadi hadi hadi.
Abi gençler, gençlere bıraktık.
Durma orada.
Geçti.
Ulan ben senin yaşındayken burada uçuyordum uçuyordum.
Abi söyle bari merdiven yapsınlar buraya.
Tamam bozuk para yok bende. Olunca yaptıracağım.
<laughs>
Abi tüm tüm ver bozsunlar ya.
Abi herkes bozuk para versin.
Şşş, hadi Gonzales. Seni diyorum seni hadi.
Şarkı elli dokuzda göreceğiz seni. Herkes bozuk para versin, merdiven yapsınlar.
Hadi bakayım.
Atlayın. Hadi Bulut sen de.
Bak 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 bak. Yürü be koçum be. Aferin be. Güzel. Bak kalp bile yapıyor. Yürü be koçum be.
Bak geliyor abi, kral geliyor.
Hadi kral kim?
Necati koş.
Çekil önünden, kralı çekelim oğlum. Sen kralı ne kesin önünü? Hadi kral.
Gel Necati. Yürü.
Yürü be koçum be.
Gel lan Necati.
Abi bak ben de kral.
Abi.
Kraliçe mi?
Kralım ben abi.
Oğlum kraliçe.
Abi.
Kraliçe.
Bak bu kraliçe, ben kral.
Hasan abi biraz önce orada yaptığım atlayışı e, şu anda buradakiler de yapacak yok.
Çektim çektim.
Nasıl konuşuyor abi?
Ha, bu burada şu anda yapacağım atlayışı da yapacak olan yok abi.
Ben balıkta mı atlamıyorum abi?
Hadi bakayım.
Bir dakika atlayayım ben.
Hadi ben nereden çekeyim? Oradan mı çekeyim?
Abi atırsız atlayacak abi.
Abi karşıya atlayacağım.
Karşıdan mı?
Çek abi. Müslüm abi.
Oraya atlayacağım abi.
Bana atlayacak halin yok. Oraya atlayacaksın tabii. Dur. Dur ben bu tarafa geçeyim.
Bu köpeği çek.
Dur bekle. Dur Gonzales. Hadi bakayım. Yürü be koçum be.
Benden öğrendi ha.
On numara.
Ben öğrettim ona.
Süper, süper atladı. Sen atla bakayım öyle atlayabilecek mi? Sakın bu şey demirlere takılmayasın ha balina. Hey yavrum benim be.
Aa bak bak kimler geliyor çek.
Abi gel gel bak bak gel gel. Şarkıyı mafyaları.
Gel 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 gel. Bak mafya bunlar, mafya bunlar.
Yürü be koçum be.
Abi bu Afganistanlı.
Temin Suriyelilerden Afganistan.
Afganistanlı.
Hadi gebelik Mustafa.
Abi bunu Suriyeli.
Bu Suriye'den.
Yürü be koçum be.
Baba Suriyeli'ye bak.
Hop. Alkış.
İşte gençler böyle olacak ya. Çivi gibi maşallah.
Hayır abi gençler öyle olması lazım.
Ama güzel atladın hadi.
Bekleyin bekleyin. Hepimiz aynı anda sıra sıra.
Hadi.
Gü gü gü.
Hadi.
Abi bırak kapalı tahta.
Hadi bakayım sıra sıra hadi.
Hadi hepimiz aynı anda.
Hayır oğlum mal mıyız o kadar?
Mahsus
Abi.
Hepiniz, hepiniz sıra sıra atlayacaksın, ben oraya geçiyorum bak hadi.
Tamam geç oraya.
Hadi bakayım.
Müslüm abi.
Dur bir dakika. Şşt, küfür yok, küfür yok. Küfür yok delikanlı.
Yok Efe.
Küfür yok.
Sakin ol aslanım sen benim.
Hadi sıra sıra uçalım.
Hadi bakalım.
Şuradan ben sizi çekeceğim şimdi, hadi bakayım.
Hadi.
Hadi uçun bakayım.
Dur iki önce ben atlayayım, kendimi riske atmayayım.
İlk ben. İki ben. İki ben. Dört ben. Geliyor.
Ara, arada biraz boşluk verin ha. Ha. Ay yaşa balina.
Bırakmayın çekilin.
Ulan balina üstüme su sıçrattığına beş kişi atladı. Hadi sıradaki. Hadi Gonzales.
Abi şu kanala kaç abone var sende?
üç bin beş yüz falan.
Taşaklarım gitti. Abi vallahi gitti.
Abi YouTube'da kendimi göreceğim ama.
E göreceksin tabii be. Al gör.
Abi söyle merdiven de yaptın abi.
He? E dedim ya bozuk para yok be abicim.
Merdiven de yaptın.
Bozuk para olunca yaptıracağım. Hadi gel bakayım Gonzales. Yürü lan, kuş gibi hepsi uçuyor maşallah. E ne öğrettin? Sen kendin atlayamazsın. Nasıl öğreteceksin?
Yapın abi.
E demirin orada gittin geri döndün atlayamadın ya.
Atlayamazsın.
Balina gibi durdun orada.
Yaşlandık şimdi be abi.
Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Ay yaşa maşallah be. Abicim bu suyu kastı bana ne yaparsın sen şimdi beni? Üstüm başımı su yaptı. E, ba bana yapmayın bari oğlum, başkasını ıslatın da.
Çıktım abi.
On numara. Sen güzel atlıyorsun. Ama beni ıslatmasan daha iyi olur.
Abi video kaç dakika gidiyor? Bir video on yedi on sekiz dakika atıyor mu?
Yok, yirminin üstünde oluyor genelde. yirmi otuz.
Ya yürü lan teneke.
<laughs> Küfür yok, küfür yok. Küfür yok. Bak video çekiyoruz orada, küfür yok. Oğlum sen var ya, çıkma lan buraya. Tel, terliği fırlatacağım kafana. Eşek herif. Bütün suyu üstüme attı ya. Yok burada durma giydi, buna ıslatıyor adamı. Bunlar üçkağıtçı. Yapma lan.
Abi bir tane daha yüzü geldi. Can senin şerefin sikeyim.
Hep küfür ediyorlar.
Yandım Allah kahretsin. Atla bırak şikerim ama.
Sen ne atlamazsın lan? Atlasana.
Ben öğrettim.
Niye ıslatıyorsun oğlum?
Ben öğrettim abi.
Eşek herif seni.
Girmedi mi? Ha? Girmedi mi?
Aman ufak. Ulan çocuğu çekemedim bak. Gel bir daha gel. Turuncu donlu. Gel bir daha atla gel.
Dayı bu telefon şeyde mi aldın? Yaşar abide mi aldın?
Kim Yaşar abi?
Dayı bu benim yeğenim.
Yaş Yaşar var ya Yaşar. Tele telefoncu Yaşar.
Yaşar. Yo. Niye?
Sordum. Onda, onda böyle vardı da.
Abi belediye söyle merdiven taksın bize.
Bozuk param yok abi. Bozuk param yok. Olunca yaptıracağız. Gel bir daha atla sen.
Abi ne bozuk para?
Hadi seni bekliyorum, çabuk ol. Hadi videoyu bitireceğim. Hadi seni bekliyorum bak. Buradan atla. Buradan atla hadi.
Abi çekmedi.
Kim gelirse onu çekeceğim hadi. Buradan atlayın. Sen geri gitsene biraz.
Abi ona da ben öğrettim fakir.
Vallahi yoruldum ya.
Ne üzücüymüşüm ben. Hepsini de sen öğretmişim maşallah.
Hepsine ben öğrettim.
Aferin. Takla at, at atlarken.
Abi takla yok bende ya.
Takla atacaksın takla. Böyle gerileceksin, buraya geldim takla atacaksın.
Takla atabilen varsa buyursun.
Ben küçükken atıyordum vallahi yemin ediyorum bak.
Abi ben de atıyordum da şu direkten çıkardıktan sonra
Bu yaştan sonra takla atamam.
Yalan atıyor abi, yalan atıyor.
Ben takla atıyordum.
Dursana o.
Abi senin için istiyorsan direkten atlarım ama.
Yok direkt atlama, takla at hadi.
Takla yok abi bende. Ben taklayı şu direkte bıraktım.
Nerede o turuncu donlu?
Var mı orada?
Şşş.
Abi grup yapalım buraya.
Seni bekliyorum hadi.
Bu abi boğuluyor.
Boğuluyor işte.
Seni bekliyorum seni.
Sana Müslüm abi diyor.
Müslüm kim lan?
Sen ne misin abi?
Müslüm Gürses değilim oğlum ben. İbrahim Tatlıses.
Ben öyle duydum abi.
Yanlış söylemişler sana, kandırmışlar seni kızarım.
Kim abi?
Sana kafa yapmışlar seni.
He?
Aldatmışlar seni. Sen nasıl öyle taklaya geldin?
Aa.
Tabii.
Abi takla takla dersen çocuk gelir öyle taklaya işte.
Kandırmışlar seni.
Abi
Kaldırmışlar
Dur,
çocuk
gerizekalı.
çekil.
atlayacak.
Hadi bakayım paşam. Çekil şunları abicim be.
Müslüm Gürses diyorlar.
Köpek Berkay.
Aferin bak bu çocuk güzel atlıyor. Küçük ama güzel atlıyor. Gençler videoyu bitirin bakayım, bir el sallayın. Hep beraber bağırın bakayım. Şarköy elli dokuz diye.
Şarköy elli dokuz için direkten atlayacaktım ama izin vermediler.
Allah iki saat çıkamıyor.
Ba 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 ba. Ba.
Abi belediye şuraya bir merdiven yapsın o yüzden.
Ba.
Abi.
Yarım saatte zor çıkıyor seni balina seni. Bir de ben öğrettim diyor bunları yüzmeyi. Va. Pire gibi çıkıyor bu kızanlar. Hadi gençler Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Kendinize bakın.
Abi balina gele balinayı çek.
T R T Bayram.
Şarkı delisi abi bu.
Ben T R T Bayram.
T R T bayram mı?
Bu da Danila.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Allah'a emanet olun.
Abi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Aç bakayım abi video nasıl oldu?
YouTube'da izlersin. Şarköy elli dokuz yazacaksın. Abone olacaksın, izleyeceksin. Şarköy elli dokuz diyorum ya Kamil. Anasının kulağı. Türkçem yok senin.
Şarköy'de yaşıyor, plakayı bilmiyor. Az kalsın çarpışacaktık. Neymiş öğrendin mi? Şarköy elli dokuz.
Şarköy dokuz tamam.
Neymiş?
Şarköy altmış dokuz.
Yok yetmiş beş. Makara yapıyor benimle ya.
Ben Afganistanlıyım.
Evet İrfan'ım el salla. Yakışır sana. Bisikletimize bakım yaptık. Koltuğunu değiştirdik. Bir aksilik olmazsa Allah nasip ederse Cuma günü yine bir bisiklet turuna çıkacağız. Şarköy'de bugün güzel çocuklar, gençler yüzüyorlar. Öyle bir video çektik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.